İyi şanslar Devrem. Keşke böyle ayrılmasaydık. Her şey gönlünce olsun.
Teşekkürler Devrem. Sen de kendine iyi bak.
Hayırlısı olsun kardeşim. Tekrar karşılaşırız bir şekilde.
Teşekkürler komutanım. Sizinle görev yapmak güzeldi.
Gökhan, beraber uçamadık seninle ama hakkında hep iyi şeyler duydum. Yolun açık olsun.
Teşekkürler komutanım. Sizin de.
Güle güle birader. Kendine iyi bak.
Sağ ol Emre. Sen de. Belli bir süre izne çıkacağım. Dönünceye kadar da görev yazım gelmiş olur. Doğrudan yeni görev yerime geçerim. O yüzden buluşmamız biraz zor. Hakkınızı helal edin. Aynı kolda uçmak çok güzeldi.
Helal olsun kardeşim.
Helal, Helal olsun.
Komutanım terör saldırısı. Hemen televizyonu aç. Aç, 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 aç.
Eş zamanlı terör saldırısı meydana geldi. Görüntüler haber merkezimize ulaşır ulaşmaz ekrana getireceğiz. Televizyonlarını yeni açan izleyicilerimiz için sıcak gelişmeyi bir kez daha paylaşalım. Sınır hattında bulunan üç yerleşim yerine eş zamanlı terör saldırısı düzenlendi. Saldırı sonrası ölü ve yaralı olup olmadığına dair henüz bir bilgi yok. Resmi açıklama geldiğinde aktaracağız.
Komutanım, Alper Yarbay bütün pilotları briefinge çağırıyor. Çok acil.
Hadi çocuklar, hadi, hadi, hadi hemen.
İlk görüntüler ekrana geliyor.
Var var, on beş
Oturun arkadaşlar. Zamanımız kıymetli. Kısa bir briefingden sonra hemen kalkış yapacağız. Bakım komutanımız planlamaları yaptı mı şefim? Mühimmatlar yüklendi mi?
Tamam komutanım. Bütün uçaklarımız uçuşa hazır.
Çok iyi. Arkadaşlar, terör saldırılarından hemen sonra Akreb'in telsiz konuşmaları tespit edildi. Sınır ötesindeki üç üs bölgesine eş zamanlı olarak terör saldırısı yapacak. Bu terör saldırılarının her birinde yüz elli kilogramlık kimyasal harp maddesi başlığı kullanacak. Ve biliyorsunuz bazı üslerin yakınlarında sivil yerleşim yerleri var.
Bu herif şerefsizlikle çığır açıyor.
Saldırı yapacak üç kamyonun da geçiş güzergahları belirlendi. İHA'lar yedi yirmi dört takipte. Biz kamyonlardan iki tanesini imha edeceğiz. Diğeri çok içeride olduğu için onu da bir SİHA ile vuracağız. Terör örgütünün son dönemlerde temin ettiği hava savunma sistemlerini yüz on birinci filo etkisiz hale getirecek. Herhangi bir hava tehdidine karşı da Ceylan Filo av sorumluluk sahasında olacak. Hedefleri özel geliştirilmiş bir mühimmatla imha edeceğiz arkadaşlar. Bu mühimmat kimyasal harp başlığının etken maddesini canlara zarar vermeden anında nötralize edecek. Bu mühimmattan her birinizin uçağında bir adet yüklü olacak. Asena'dan iki tanker uçak hava yakıt ikmali için hazır bulunacak. İlk uçağımız da hava resmi ve elektronik destek sağlayacak. Bu hedeflerin vurulması sivil can kaybını da önleyecek. Bu görevi her zamanki gibi uluslararası hukuka riayet ederek sivilleri, doğal çevreyi, tarihi ve kültürel yerleri gözeterek sıfır tali hasar prensibiyle icra edeceğiz. Atışlarımız harekat merkezi kontrolünde olacak ve sivil yerleşim yerlerinin uzağındayken yapacağız. Gereken harita bilgilerini, steer pointleri ve hedef bilgilerini uçaktan paylaşacağım arkadaşlar. Sorusu olan? Güzel.
Komutanım.
Gökhan?
Ben de göreve gelmek istiyorum.
Komutanım, sabah herhangi bir abort durumuna karşı bütün uçakların hazırlanması emri vermiştim. Gökhan Üsteğmen'in uçağı görev hazır.
Uçağın hazır Gökhan. Sen hazır mısın? En son ayrılma dilekçesi vermiştin.
Lütfen komutanım. Mutlaka bir çözüm vardır.
Tartışacak vaktimiz yok. Bu görevi gerçekten istiyor musun Gökhan?
Evet komutanım. Görevime geri dönmek istiyorum.
Dilekçeni üst komutanımıza göndermeyi son anda ertelemiştim. Demek içime doğmuş. Dört numarasın Gökhan. Nazlı iki numarasın. Emre üç. Cemal, Özge siz de beş numarasınız. Herkes uçak başına. Pist başında görüşürüz.
Emredersiniz komutanım.
Eş zamanlı terör saldırısı meydana geldi. Görüntüler haber merkezimize ulaşır ulaşmaz ekrana getireceğiz.
Aynı şeyleri döndürüp döndürüp duruyorsunuz değil mi?
Televizyonlarını yeni açan izleyicilerimiz için sıcak gelişmeyi bir kez daha paylaşalım. Sınır hattında bulunan üç yerleşim yerine eş zamanlı terör saldırısı meydana geldi.
Merak etmeyin.
Görüntüler haber merkezimize ulaşır ulaşmaz ekrana getireceğiz.
Birazdan bol bol malzeme vereceğim size.
Televizyonlarını yeni açan izleyicilerimiz için sıcak gelişmeyi bir kez paylaşalım. Sınır hattında bulunan üç yerleşim yerine eş
Kamyon bir, ne durumdasın?
Kamyon bir, Yılanlı Köprüyü şimdi geçtim. Yarım saate hedefteyim.
Kamyon iki.
Kamyon iki, Çakıltepe'deyim. Hedefe yarım saatlik yolum var.
Kamyon üç.
Kamyon üç yoldayım. Sıkıntı yok. Yarım saat hedefteyim.
Tamam. Hadi bakalım aynen devam.
Konuşan Baykuş. Hedeflerin güncel koordinatlarını paylaşıyorum.
Operasyon bölgedeki müttefik unsurlara deklare edildi. Atış serbest.
Panterler, sizin için planlanan zamanda son atışı serbest. Şimdiden elinize sağlık.
Yıldırım kol, anlaşıldı. Panterler önden gider.
Herkese emniyetli görevler.
Panter kol, planlı hedefler için atışlar serbest. Yıldırım lider, konuşan Panter bir. Son füzeleri havada.
Anlaşıldı Panter.
Yıldırım lider, konuşan Panter bir. Hedefler imha edildi. Bölge sizin için temiz.
Anlaşıldı Panter bir. Ellerinize sağlık.
Yıldırım kol, emniyetli görevler. Bölgeyi terk ediyoruz.
Ceylan bir, Yıldırım Lider. Hava savunma sistemleri imha edildi. Kep görevine başlayabilirsiniz.
Anlaşıldı Yıldırım Lider.
Yıldırım üç ve Yıldırım beş. Sizin için taarruz serbest. Koldan ayrılabilirsiniz.
Anlaşıldı.
İlk hedefe inbound oluyoruz.
İki numara beni takipte kal. İkinci hedefe taarruza başlıyoruz. Dört numara. Üç mil arkamızdan bizi takip et. Hedeflerden bir imha olmazsa ikazımla sen atış yapacaksın. İki numara beni takipte kal.
Bomba ayrıldı.
Bomba ayrıldı.
Yıldırım lider üç numara. Hedef imha edildi. Tekrar ediyorum.
Hedef imha edildi.
Aferin çocuklar.
Yıldırım Kol, konuşan Baykuş. Ata bir.
Üçüncü hedefe SİHA atışını yapacak. Ata bir. Hedef bir dakika otuz saniye sonra sivil bölge dışında kalacak. Atış serbest.
Orbite başlıyorum.
Dört numara Nazlı ve ben atışımızı yapıyoruz. Hedef imha edilmezse senin için atış serbest.
Anlaşıldı.
Hedef tam merkez oldu. İki numaralı hedef imha edildi.
Anlaşıldı Yıldırım Kol.
Yıldırım Kol, bekleme noktasına devam ediyoruz.
Baykuş Ata bir. Hedef imha edilmek için uygun pozisyonda. Gezici mühimmatı hedefe yönlendiriyorum. Anlaşıldı. Serbest. Taarruz başarılı. Hedef imha edildi. Anlaşıldı Ata bir.
Üç hedef imha edildi. İlave önemli bir hedef
İçin bekleme paternine girelim Yıldırım Kol. İlave yakıt için Asana bir Yankee otuz üç sahasında hazır.
Asana bir konuşuyor. Yakıt ikmaline karşı Yankee otuz üç sahasında beklemedeyiz.
Şu an için negatif. Bingo otuz dakika. Yakıtımız yeterli.
Yıldırım Kol. Konuşan lider.
Üç hedef imha edildi.
Lider Yıldırım üç. Akrep güncellemesi geldi mi?
Negatif. Beklemedeyiz.
Yıldırım Kol. Şu an için teyit negatif. Görev tamamlandı.
R T B serbest.
R T B serbest alındı. Yıldırım Kol. Görev tamamlandı. Tekrar ediyorum. Görev tamamlandı. Eve dönüyoruz.
Asena konuşuyor. Yankee otuz üç sahasından ayrılıyoruz.
Aptal herifler! Hepinizi geberteceğim lan. Hepinizi! Nasıl? O haini de bulup derisini yüzeceğim.
Üç kamyon.
Üç kamyon! Kripto telsizler! Minimum iletişim. Ve o adamlar üç kamyonumu da nokta atışı vuruyorlar. Geri zekalısınız oğlum siz. Aptallar ordusu. Açın şunu. Belki de buraya geliyorlardı şimdi. Onu da ötmüşsünüzdür geri zekalılar. Hadi bas.